Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan.
Büşra Hanım, neden 6 öğün beslenmeliyiz?
Şimdi şöyle, herkesin beslenme düzeni tabii ki farklı oluyor. Bazen böyle danışanlarım buraya geldiğinde aslında hep 2 ya da 3 öğün beslenme tipine alışmış oluyorlar. Şimdi bazı kişilerde bunu değiştirmek zor olabiliyor. Fakat değişime açık kişilerde genelde biz 6 öğün beslenmeyi tercih ediyoruz. Bunu neden derseniz Dünya Sağlık Örgütü tarafından ve biz diyetisyenler tarafından önerilen en sağlıklı beslenme biçimi aslında 6 öğün dediğimiz Akdeniz tipi beslenme. Şimdi bu Akdeniz tipi beslenmenin diğer beslenme çeşitlerinden farkı nedir? Bu beslenme çeşidinde özellikle besin çeşitliliği çok fazla. Yani her besin grubundan her öğüne eşit ve dengeli bir şekilde dağıtıyoruz. Özellikle işte mevsimi gelen taze meyve sebzeler, et ve et ürünleri, kuru baklagiller, tam tahıl kaynakları her besin öğesi grubundan bu diyet çeşitinde veriyoruz. Özellikle bitkisel kaynaklı yağlar, zeytinyağı gibi, et ve et ürünlerinden de balık tüketiminin fazla olması bu diyeti diğer diyet çeşitlerinden ayıran özellikler. Bu diyet tipinde yine aynı şekilde günlük 2-3 litre su tüketimi kesinlikle öneriliyor. Çay ve kahve tüketiminin azaltılması öneriliyor. 3 ana 3 ara öğünden oluşuyor. Bazen hani bireylere göre 2 ara öğüne de bunu düşürebiliyoruz. Fakat kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği mutlaka fix 3 ana öğün olarak uygulanıyor bu diyette. Bunun dışında bu diyeti neden önerdiğimiz kısmına gelirsek aslında besin çeşitliliği fazla olduğu için metabolizmamızı hızlandırıyor, sindirim sistemimiz için daha sağlıklı hale geliyor ve kalp ve damar hastalıkları, obezite, tip 2 diyabet gibi kronik hastalıkların oluşumunu da azaltıyor, risk faktörlerini azaltıyor. Aynı şekilde burada önemli olan dediğim gibi her gün yeterli porsiyonlarda her besin öğesinden tüketmek Akdeniz tipi beslenmeyi oluşturuyor.